Şimdi Düden Şelalesi'nin döküldüğü yere geldik. Düden Park'tayız.
Baba ben parka
Burası park tabii, çocuklar direkt parkı gördü.
Ama en güzel park.
Bugün otelden çıkış yaptık. Biraz gezeceğiz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Hava çok sıcak tabii. Buraya otobüs otobüs turist geliyor. Çok kalabalık orası. <laughs> Turistlerin hepsi orada. Evet, şimdi döküldüğü yerdeyiz. Oo, evet.
Gördün mü bak şelaleyi?
Geldik. Ay, şuraya bak. Çok güzel gözüküyor. Yatlar, gemiler. Böyle şurası çok kalabalık, aşırı kalabalık. Sanırım orada yiyecek içecek büfeleri var. Bu adam buraya nasıl indi? Nasıl orada balık tutuyor? Şaka gibi. <laughs> Yat turları geliyor bu tarafa. Çok sıkıntı. Yağmur gibi suda nasıl balık tutuyor? Şu tarafa doğru gidelim mi birazcık? Görelim mi? Merhaba. Buradan dökülüyor. Direkt. Hihi, Karen. Merin.
Şu an Işıklar Caddesi'ndeyiz.
Şapka güneş geçecek başına takmaz.
Tuncay arkadaşımızla. Burada maske takılması zorunlu mu yürürken?
Dışarıda sorun değil. Dışarıda sorun değil. Kapalı bir mekana girdiğin zaman takmalı.
İzmir'de takılıyor çünkü dışarıda da. O yüzden sordum.
Turist, sen turist olduğun için sorun yok.
Ha, iyi güzel.
Hiç turist. <laughs>
Biz turistiz. Aynen. Turist Ömer. <laughs> Şapka da taktık bak, turist Ömer gibi.
Ne güzel.
El tutalım anne. Bak bana Meri.
Kardeşim burası
Meri bak bana.
Antalya neresi?
Hayır seni.
Bunun içi.
Sen Atakan'sın.
İçi bu kadar.
Evet, Antalya Kaleleri.
Hayır, kalemi Atakan olarak.
Giriş kapısı. O Adrian kapısı. İlk giriş orası.
Burası Işıklar Caddesi. Tuncay benim üniversiteden arkadaşım bu arada.
Abi ya ben de buradayım.
Luna Garden en hareketli mekanlardan biriymiş. Güzel ama. Localar var sanki. Aa, bu neydi?
Nostaljik tramvay.
Nostaljik tramvay. Yakaladım.
Daha çok yakalayacağım.
Çok sık mı geçiyor?
Çok.
Şu bina ne? Pembe.
Anadolu Lisesi ilk yeri. Antalya Lisesi diye geçiyor.
Aa.
Antalya'nın ilk lisesi.
Tarihi bir bina yani, belli zaten.
Evet.
Yanda da var.
Leman Kültür.
Leman Kültür her yerde.
Gençlerin çok popüler bir yeri.
Evet. 10 sene, 12 sene önce geldim ben buralara yani. <laughs> O yüzden hatırlamıyorum çoğu şeyi. Evet, yine nostaljik tramvayı yakaladık. Biz yürüyerek yakaladık. <laughs>
Tam karşı Karakaş Camii.
Evet, Karakaş Camii. Bizim <laughs> camimiz. Onun yanından geldik biz. Oradan çıktık direkt. Evet, burası Karakaş Camii'ymiş. Burası üçkapılar.
Tabii tabii. Çok fazla.
Adrian kapısı, üçkapılar. İkisi de aynı şey.
Evet. Adrian şeyin ismi. Kuran kişinin ismi Hadriyanus.
Sen de çık anlatım olarak. <laughs> Hıdırlık Kulesi diyor.
Karakaş Camii bak tam karşı.
Karakaş kahvesi zaten.
Evet.
Karakaş kahvesi yazıyor, evet. Evet, Karakaş Camii. Kesik minare.
Hadriyanus.
Hadriyanus, evet. Heyleymiş. Bu rivayet olayı yazmıyor burada değil mi? Yok.
Yok.
Rivayete göre bu kapılardan bir kere geçen
O içeride ömrü hayatı boyunca tekrar bir daha geliyor.
ömrü hayatı boyunca tekrar bir daha geliyormuş.
Güvercinlerin yuvası.
Güvercinlere bak. Ben de şimdi onu fark ettim. Nasıl duruyorlar onlar? <laughs> Hepsinin yeri ayrı sanki. Çok güzel.
Bak burası meşhur dönerciler çarşısı. Şurası yani
Ha, şu şemsiyeli yer. Dönerciler çarşısı. Ne güzel yapmışlar burayı böyle rengarenk, içi de merdivenleri de rengarenk.
Antalya'nın şemsiyeli yolu sol taraf. Buranın Antalya'nın şemsiyeli yolu.
Kıbrıs'ta da var öyle bir yol.
Şurası.
Hı. Şemsiyeli yol. Antalya reçelleri meşhur. Kale duvarları değil mi bunlar? Rehberimiz Tuncay Girgin.
Merhaba merhaba.
<laughs> Mehmet Efendi Türk kahvesi.
Şu an Saat Kulesi'ne gelmiş bulunuyoruz kardeşim. Tam arkasında Yivli Minare sağdan gözüküyor. Bak burası Saat Kulesi.
Oo.
Nerede Saat Kulesi?
Şuraya gel, biraz sağa gel. Karşıya geçeceğiz, daha iyi göreceksin. Gel. Yivli Minare de orası bak.
Yivli Minare hep derste öğretilir ya. Turizm coğrafyası dersinde.
Bravo. Duruyor hocamın kulakları çınlasın.
Vallahi duruyor hocam. Kulakların çınlasın.
Bak saat Kulesi.
Yivli Minare.
Fotoğraf çekilmeye yer var. Ne yapacaksın? Antalya'nın meşhur saat kulesi.
Aa, Saat Kulesi. Anladım. Ben başka yerde arıyorum.
Yivli Minare de şurası.
<laughs> Saat Kulesi, Yivli Minare'yi evet gelirken gördük. Burası da Yivli Minare. İnanılmaz sıcak.
Bu da Attalos, Antalya'nın kurucusu Attalos heykelinde.
Kısa bir tur yapıyoruz o yüzden. Ne ya? Ne heykeli?
Antalya'nın kurucusunun.
Attalos gel, orada yazıyor zaten.
Ha, Antalya kurucusu.
Aptalos mu?
Attalos.
İsmi fenaymış.
Hı? Bak bir de yine. Geçir koluna.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Normalde şurası sular çıkıyor.
Akşamları rengarenk ışık su gösterileri var burada.
Ha, burada. Ama pandemiden dolayı olmayabilir belki.
Evet, Attalos. Çekeyim.
Attalos.
Saat kulesini çekeyim, bu tarafa dönün.
Gece su oyunları yapılıyordu böyle ışıklı ışıklı da. Şuraya oturup izliyorlardı.
Evet, burası Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı mıymış?
Evet.
Hı. Meydanın ismini bilmiyorum da.
Kale içini kuş bakışı gören şuraya gideceğiz. Sol tarafa döneceğiz şimdi.
Meydana.
Antalya Büyükşehir Belediyesi.
Antalya'nın en güzel manzarasının olduğu yer diyorlar burası.
Pandemiden dolayı artık ışıklı su oyunları gösterisi yapılmıyormuş.
Aa.
Pandemiden kurtulunca belki yapacaklar. Çok güzel oluyordu.
Kale içini en güzel gören yeri orası.
Evet.
Neydi adamın ismi? Jason Statham mıydı? En son film çekti orada. Hadi ya. Yeni filmi orada çekildi.
En son burada da bir fotoğraf çekilelim.
Görürsünüz film izlerken.
Aa, Yivli minareyi de güzel görünüyor.
Hem saat kulesini.
Burası fotoğraf çekilmelik alan.
Kardeşim şu evler var ya. 1 trilyon değil, yani 5 trilyon en kötüsü.
Şu evler.
En kötü. Antalya'nın en eski yerleşim yeri burası. Kale içi dedikleri yer.
Çok da eski evler ama.
Evet. Şey yapamıyorsun.
Cumhuriyet Meydanı, evet. Kale içi ortam. Evet, Yivli Minare daha yakından görünüyor burada.
Kale içi Antalya'nın en eski yerleşim yeri burası. Şu an hepsi kafe, bar, ayakkabıcı, dükkan.
<laughs> Anneciğim o parayla
Burası kale içi.
Kale içi burası.
çalışır.
İlk yerleşim yeri Antalya. Karşısı var ya.
Kapıların içinden geçelim bir de <laughs> Antalya'ya gelelim diye. Hadi bakalım. Evet, burası bayağı engebeli yolu. Kaymayasın anneciğim.
Nereye kayarsın?
Kaygan birazcık yanlar. Yollar kaygan. Böyle eğrili büğrülü. Tabii çok eski bir yer olduğu için, tarihi olduğu için oynamıyorlar da. Şu an kale içindeyiz.
Hadrian Gate.
Nene, anneye el salla.
Nerin? Burası Teos'a falan benziyor ya da Alaçatı gibi.
Hı hı.
Burası belki bizim gittiğimiz yer.
And he have to go to the hospital and he have to pay his social
Hı hı.
security. He have to pay something. Doesn't matter his brother or him have to pay and go in the hospital when he go to private.
Burası bütün Antalya kale içindeki mekanları görürsen en güzel yerlerden bir tane Alpbaşı Otel.
Alppaşa Konağı. Evet evet.
Görürsün mutlaka reklamlarını.
Yo biliyorum, ben de hatta müşteri göndermiştim daha önce. Kale içinde konaklamak isteyenler oluyor çünkü arada. Bir de burada havuz da var ya.
Hı hı.
Ondan tercih sebebi yani.
Aşağıdaki çok iyi.
Cumbalı evler hep eski. Polis arabasına bakın. Çok tatlı. <laughs> Kurtarmayacak gibi ya ama. Geçmeyecek ya. Oraya geçti, oraya geçti. Polis arabası çok sevimli. <laughs> Akülü araba gibi. Tuncay, o polis arabası akülü mü?
Club club ya.
<laughs> Akülü araba gibi.
Aküyle şarj ediliyor.
<laughs>
Ne nerede?
Kale içinden geçiyoruz şu an.
Tabakhane sokak.
<laughs> Tabakhane sokak. Oturacağız anneciğim.
Geldik bitti. Karşı deniz.
Falezler mi?
Evet.
Atayım bunu da kurtulayım falezlerden.
<laughs> Ay çocuğum.
Atayım mı oğlum seni falezlerden?
Meyhane mi burası?
Evet, atacağım.
İsmi güzelmiş, meyhanet.
Oğlum babaya vuruyorsun sen. Atacağım seni. Babayı vuruyorsun, atacağım seni.
Fıçı. Havuzlu mavuzlu ha meyhane.
Çok güzel.
Burası Hıdırlık Kulesi'ymiş. Hıdırlık Kalesi aynı zamanda. Usta şoför.
Maşallah o iyi baksana. Geri geri gidiyor falan.
Arkadaşının var akülü arabası.
Ha.
Binmişti daha önce, kullandı. Ama tabii onun farklıydı şeyleri.
Gösterdi mi? Ha, dön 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 geri.
Gösterdi gösterdi.
Ha, dön dön dön.
Hop dur dur dur.
Geri git dön.
Dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Geri geri. Evet aynen. Hı. Aferin.
Yo ya.
Şimdi ileri. Karan diyor başım dönüyor.
Bir, iki, üç.
Evet Özlem Hanımcığım. Üniversite arkadaşım 10 yıl sonra karşılaştı tekrardan. Ne hissediyorsun?
Evet. Çok ama çok mutluyum. Çok özlemiştim. Süper oldu.
Aynen. Dur beraber bir görüntü alalım. Düden Şelalesi'ndeyiz.
Olabilir, onlar gördüğünüz
Çekiyor mu? Al çek.
Birkaç şey sildim.
Bilmiyorsun al çek.
Düden Şelalesi mağaranın içindeyiz şu anda. Aşağısı bayağı kalabalık. Buralar kayganmış Merin, dikkat et.
Evet. Burada hayalet. Burada hayalet olabilir gerçekten.
Gel gel. Şuraya oturacağım. Burada çekeceğim bak. Burayı çekeceğim.
Oo süpermiş ya. Şu an şelalenin tam altındayız. Sular damlıyor. Tabii biz buradan geçmiyoruz.
Ne? Arkada biri var mı? Çocuklar gitti mi?
Gittiler. Çocuklar önde.
Nereye?
Ay buralar.
Bak burada kaymayacaksın. Yavaş yavaş bak, tamam mı?
Yavaş yavaş anneciğim.
Bak kayılmaması için şeyler koymuşlar oraya. Anladın mı?
Engel yapmışlar. Kaymayasınız diye.
Çünkü çok kayıp düşen olmuş buradan, tamam mı?
Allah korusun. Şimdi aşağı mı iniyoruz?
Evet, en güzel yere iniyoruz. Gel bakalım hadi. Tamam mı?
Hı. Evet, kaygan bayağı ha.
Bak oraya dikkat et. Orada sivri bir taş var. Düşmeyelim.
Aa, tutunarak gidiyorum, tutunarak. Sen de tutunamıyorsun tabii, elinde şeyler var.
Sorun yok. Ben sağlam basıyorum. Kilom elverişli.
<laughs> Bir elinde Merim var. Evet. Bizim tayfa. <laughs> Çoluk çocuk. Merim bana bak. <laughs> Seni yerim. Ops, olmadı, tamam.
Düden Şelalesi. Yaz gününden dolayı biraz şelale az akıyor. Ama genel itibariyle su var tabi.
Beni de öyle çekecek misin?
Şu insanların baktığı yerde aslında su akıyor değil mi şuradan?
Evet aynen su aynen.
Orasını su kapatıyor normalde yani. O içeride kalıyor suyun içinde.
Aynen. Aynen öyle.
Uzatsan elini suyu tutacaksın gibi yani.
O yüzden herkes orada fotoğraf çekiyor. Normalde esas fotoğraf noktası karşısı.
Evet. O ağacı budamaları lazım. Burada papağanla fotoğraf çektirmek isteyenler.
Hemen olsun gel anne.
Evet, bir çocuğun cinnetini görüyorsunuz şu anda. Evet, cinnet anı.
İki sendromu. Cinnet değil lütfen.
Sorumsuz anne çocuğuyla ilgilenmiyor.
Evet, telefona bakıyor. Göstereceğim bunların hepsini YouTube'da.
Reklam edeceğim.
Evet.
Benim de Tuncay'ı babası belledi var ya.
Tuncay'ın çocuğu da annesi çocukla hiç ilgilenmiyor, telefonla ilgileniyor. Bunların hepsi YouTube'da gözükecek.
Tamam.
Çocuk kendi halinde doğayla iç içe. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Salmış çocukları.
Salmış çocukları doğayla iç içe. Sosyal hizmetlere şikayette bulunuyoruz. Ne kadar berrak su ya. Burada balık da vardır ha.
Evet, olmaz mı? Buradan para karşılığında çocuklar yukarıda aşağıya atlıyorlar.
Para karşılığında.
Balık mı atıyorlar?
Hayır hayır, 5 euro veriyorsun bana. Ben çıkıyorum yukarı, yukarıdan atlıyorum.
Şelale güzel.
Para kazanıyorlar öyle. Tabii şu bildiğin yukarısı var yani, fotoğraf çekildiğiniz yer.
He.
Oradan turist sana para veriyor 5 euro.
Atla diyor.
Atla diyor, atlıyorsun aşağı.
Atlıyorsun diye. Şaka gibi ya.
Tabii tabii.
Derin mi ki orası?
Yürü. Yarasa var bak. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım.
Yukarıda. Aa, yukarıdalar evet.
Gördün mü? Nerede? Gel yanıma gel.
Baba bir sürü var bak bak.
En az 150 tane var rahat.
Fazlası var, eksiği yok.
Şimdi orada baksana. Siyah siyah.
Can.
Şunu çek.
Burası zaten yarasa doğal yaşam alanıymış. Lütfen rahatsız etmeyin diyor.
Ben öyle şeylerden hiç korkmam. Ben öyle şeylerden amca. Ben öyle şeylerden hiç korkmam.
Hiç korkma. Onlar Çin'dekiler korksun.
Evet, Batman onlar.
Biz onları tutup yemiyoruz ama Çin'dekiler tutup yiyorlar.
Çok güzel bir alan. Yukarıda çay bahçeleri falan var. Piknik alanları var. Aşağıda da var gene çay bahçeleri. Çayınızı alıp içebilirsiniz. Dondurma alabilirsiniz yazın. Çok güzel bir alanmış gerçekten. Bir fikrim yok.
Alabalık restoranları var aşağıda. Başka bir şey yok başka orada. Buradan karşıya geçilebiliyor.
Aa, biz orada oturmuştuk işte.
Dar bir boğazdan geçtiği için su çağlıyor. Çağlayan bir halde. Burası da küçük düden mi?
Yok.
<laughs> Şurada bir tane daha ufak şelale var ya.
Buralardan da evvel su akıyordu. Buralar falan hep kurumuş.
Burada da küçücük bir şelale oluşmuş. Artık rafting alanı gibi, yemin ediyorum. Bu aşağıdakiler de alabalık restoranları.
Yivli minarenin minyatürü, evet. Uhu.
Evet.
Develere bak.
Düden Şelalesi'nin çıkışında, otoparkın girişinde develer var.
Deve. Bak deve. Bak deve uzakta.
Hava çok sıcak.
Bu deve, bu deve. Önce bu deve.
Yavrular da var.
Deve bu. Bu da deve. Bu da deve.
Burası Serinhisar. Leblebi diyarı <laughs> diye geçiyor. Leblebinin, yani Türkiye'nin leblebi ihtiyacının %80'i buradan karşılanıyormuş. Hatta Çorum'a leblebi veriyorlarmış. Ben de Google'dan baktıktan sonra bunu <laughs> onayladım. Söylediklerinde inanmamıştım. Hakikaten de öyleymiş. Bayağı bu şekilde leblebi dükkanları mevcut.
Leblebi imalat fabrikaları var burada. Işıktan çok gözükmüyor ama.
Ben burada, ben burada.
Her yerde kuru yemiş dükkanları var. Leblebi dükkanları var.
Ben burada, ben burada.
Gerçekten burada çok yoğun leblebi satışı. Çerez dünyası. Böyle sağlı sollu leblebiyle ilgili yerler mevcut. Sıcak leblebi. 45 çeşit leblebi. Böyle devam ediyor.